Yok mu bir haber? Şu timcinin cenazesinden. Yok komiserim. Derken aç aç, hoparlörü aç. Camiye gelen bütün araçlar kontrol edildi. Şüphe uyandıracak bir durum yok. Eve mi geçiyorlar doğaya mevlide? Ufak ufak hareketleniyorlar. Tamam bak biz eve geçeceğiz. Sen ortalıkta dolaşma fazla. Hadi sen git telsiz mersiz tim kıyafetlerini al. Hadi. Amirim. Neyin peşindesin? Hiç amirim şu... E, ...hani dün akşam çatışmada öğrendiğimce... ...onun silah arkadaşları var. Tabii ne tarafta olursan ol. Silah arkadaşları mühim. Telsizler, kıyafetler diye bir şeyler diyorsun. O nedir? Bana lazım onlar. MKC. Sakın ola ki bir şey bulursan kendi başına bir iş yapmaya kalkma. Bana haber vereceksin. Emredersiniz amirim. Bu arada Feridun amcaya bir haber vermedim. Yani boş yere ümitlenmesin diye. Aferin. Doktor meselesini de geçiştirdim. Zannetme ki benim dikkatimden kaçacak. Sen şimdi gittikten sonra arkandan arayıp öğreneceğim her şeyi. Tamam. Aslında tahmin ettiğimizden... ...yüzde kırk daha ilerideymiş. Daha hızlı olacak her yani şey yani. yani. Her şey. O kadar kötü. Nilüfer. Abi. Nilüfer ne yapıyorsun sen? Komiserim cinayet mahallinde bulundu. Ne cinayeti ya? Ne yapıyorsunuz ya? Kardeşim bu benim. Çözsenize. Çöz çöz. Ne oluyor? Taksiciyi buldum. Beni kaçıran taksiciyi. Ya sana haber verecektim gerçekten. Telefonumu çalmışlar. Adam mekandan çıkıyordu. Takip etmezsen bir daha bulamam sandım. Sonra beni kaçırdı. Bir daha kaçırdı. Abi Barca ile ilgili bir şey bulurum sandım. Ya buldum da. Bilgisayar gerçekten ya. Niye gelip bana söylemiyorsun ha? Ben adamla konuşurum belki Barca şu an yanımızda. Deme öyle. Ne deme öyle demeyince olmuyor mu? Abi var mı istersen korkmuş zaten. Oğlum sana mı soracağım kardeşimle nasıl konuşacağımı? Hayır. Geç geç arabaya geç bağla bağla kodese, kodese atın abi ne abisi anladım hocam yani ameliyatı yapacak birini bulduysanız yaptırın diyorsunuz yani zaten konuştuğum dördüncü doktorsunuz ya kimsenin programı uymuyor ya da kimse kabul etmiyor peki tamam teşekkür ederim. Alo, ha kuzen, çabuk söyle, çalışıyorum. Hay, yanında mı? Tamam. Bak çaktırma dinle beni, tamam mı? Tamam amca alı, ben bakarım ona. Bak Volkan, durum çok ciddi. Doktor ya ameliyat olursun ya ölürsün diyor. Yalvarıyorum bak siz konuşun. Tamam, e, onu söyledi bana yenge, e, yani yengem. Aha. Siz neredesiniz? Operasyona falan mı gidiyorsunuz? Tabii çalışıyorum ben şimdi zaten. Bak, bak ne olur biliyorum Barca için ama siz onu kurtarırsınız. Ama benim MKC'yi kurtaracak başka şansım yok. Lütfen, lütfen Volkan. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.